Betül Hanım, biraz anlatır mısınız bu kampın e, nedir, kaç kişi yaşıyor? Baya bir kalabalık, yani neredeyse iç içe girmiş. Ben İdlib'i biliyorum, Suriye çok iyi bildiğim için. İdlib'in nüfusu eskiden sekiz yüz sekiz yüz elli bin kişi. Ama bununla savaşla beraber şu anda yaklaşık olarak şu anda yani en son sayım beş milyon civarında. Şimdi bu buradaki kamp hangi kamp?
Meşet Ruhi kampındayız şu anda.
Meşe?
Meşet Ruhi kampındayız.
Meşet Ruhi kampı. Ha.
Burası en kalabalık kamp bölgelerinden bir tanesi.
Evet.
İç bölgelerdeki çadır kentlerde yaşayan mültecilerin AFAD tarafından, buralar hep AFAD kampı.
Burası yaptıran AFAD mı?
AFAD, aynen AFAD bölgesinde insanlar.
Yani Türkiye Cumhuriyeti yaptı.
Aynen Türkiye Cumhuriyeti AFAD'ın yaptığı e, piriket evlerden oluşuyor.
Evet.
Biz de bölgenin sağlık merkezi ihtiyacından dolayı AFAD'la koordineli olarak sağlık merkezimizi burada açmaya karar verdik.
Betül Hanım, sözünüzü kestim. Şöyle bir şey var. Şimdi Türkiye'de bazı siyasiler diyor ki Suriyelileri geri göndereceğiz. Suriyelileri geri gönderelim, eyvallah. Tamam, ama buradaki şu kurmuş olduğunuz güzel sağlık merkezi gibi kaç tane olması gerekir? Ne kadar olması gerekir? Bu insanlar geri gönderdiğiniz zaman bunların sağlığı var, okulu var, efendim bunları nasıl olacak? Yani bir nebze burada bu işleri, yani Suriye içerisinde İdlib olsun, Elbap olsun, Cerablus olsun, bu tip sağlık merkezleri ve hatta daha büyük hastaneler açılması lazım.
Evet.
Değil mi? Yoksa nasıl geri göndereceksiniz bu insanları?
Ya şu an burada güvenlik problemi hala devam ediyor. Biz çalışmalarımızı yaparken patlama olduğu da oluyor. Yani hatta bir tanesinde buradayken e, Rusya uçağı gelip yani bir buçuk iki kilometre ötedeki füze de bıraktı, bomba da bıraktı.
Duyuyor musunuz? Rus uçağı gelip burada bir kilometre uzaklıktan burada bomba atmış.
Yani bu bölgeler
Nereye bomba atıyor? Niye ne bomba atacak? Bu terörist mi var Allah aşkına yani burada?
ya kendilerine göre bazı sebepleri var. Mesela e, kendilerine göre terör karar e, karargahları belirliyorlar kafalarından ve oralara, sivil bölgelere atış yapıyorlar. Burada maksat korku yaratmak ve kaos yaratmak aslında. Bölgedeki hakimiyeti sağlamak. İdlib şu anda e, sivil kalan ve Rusya'nın almadığı son bölge, son kale. Açıkçası burada da gözleri var fakat güvenli bölge ve insan e, mülteci alanı olarak ilan edildiği için şey yapamıyorlar. Yani direkt bir saldırı yapamıyorlar. Ama bizim e, Türkiye olarak, Türk hekimleri olarak, özellikle bizim derneğimiz e, doktorlardan oluştuğu için söylüyorum. Ben savaş sosyolojisi alanında çalışıyorum. E, çalışma alanım da Suriye. O yüzden böyle bir dernek kurduk ama bütün derneklerin ve vakıfların şu an e, ciddi anlamda insani krizin en pik yaptığı yer İdlib. İnsan nüfus sayısı çok fazla. Sağlık hizmetleri minimum düzeyde. O yüzden e, burayı odak noktası olarak görmemiz bence çok kritik bir şey. Bugün Ukrayna'da savaş çıktığı zaman üç milyon mülteci çıt çıkmadan, hiç kavga çıkmadan anında Avrupa ülkelerine dağılırken Ee, Suriye'de e, insanlık e, dramı ve ayıbı, biz özellikle iki bin on sekiz göçü yaşandığında ben sınırdaydım o esnada. Felaket sahneler yaşadık. Türkiye'den başka kimse kucak açmadı. Hala da Türkiye'den başka kimsenin bölgeyi önemsediği ve insan yerine koyduğu maalesef yok.
Evet.
Kanser hastaları var, kronik hastalar var. İçeride ilaç temini yapamıyoruz. Çoğu ilacı Türkiye'den getirtiyoruz.
Biliyorum ya, ona göre biz çalıştık ya, yani biz buraya ilaçları zor getirdik.
Çok sıkıntılı süreçler. Tabii ki. Ki e, şu an Türk bölgeleri, Aziz ve Afrin'deki Türk hastaneleri olmasa daha da kaotik bir durum var. E, harekat yapılan bölgelerde kurulan Türk sağlık sistemi sayesinde İdlib'deki çok krizli hastalar ya da çok acil durumları da orası e, absorbe ediyor.
Biz Avrupa'dayken, sözünüzü kesim, e, İngiltere'deyken dediler ki e, Suriye için bilhassa İdlib için yardım toplayamazsınız.
E,
Çok enteresan. Ve oradaki yardım toplayan kuruluşları kapattırıyorlar. E, paralarına el koyuyorlar. Fransa'da da aynı şey. E, orada da İdlib için para toplayamazsınız. Topladığınız anda parayı el koyuyorlar, o derneği de kapattırıyorlar.
burada yapılmak istenilen şey sivil soykırım.
Yani Yani burada bir bir soykırım var ve mezhepli bir, bir soykırım da var.
Bunun adı budur. Evet.
Çünkü bütün e, bölgelerdeki o e, insanları toplayıp buraya sıkıştırdılar ve buradan bunları yok etmek istiyorlar.
Aynen öyle.
Ama biz buraya Türkiye Cumhuriyeti olarak Allah izin verirse biz buna izin vermeyeceğiz.
Ya biz burada kalacağız ve insanlık olduğu sürece her türlü hizmeti yapmaya gücümüz yettiği sürece devam edeceğiz.
Sivil, e, evet.
Ve bu S T K'lar, AFAD, İ H H, işte e, Dosteli, Osmanoğlu Yardımlaşma Derneği, S O S, bir sürü S T K var.
Diyanet de Allah razı olsun.
Diyanet en başta geliyor zaten.
Diyanet yani. Yani Diyanet, AFAD, İ H H bunlar da Kızılay, Kızılay'da epey.
E, hepsinden Allah razı olsun. Aynen.
Ben e, iki sene önce Kızılay'la girdim. Gerçekten yani gittiğimiz bölgelerde Kızılay epey bir çalışma yapıyor. Ama yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor gerçekten.
Yetmiyor, yetmiyor.
Bizim gibi yani binlerce derneğe gelmesi lazım buraya. İlaç, gıda, elbise gerçekten çünkü olmuyor, yetmiyor. Eğer bu Suriyelileri, bizim Türkiye'deki Suriyelileri geri göndermek istiyorsak önce buraya bir güzel hazırlamamız lazım.
Düzen kurulması lazım. Kesinlikle.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah kabul etsin. Biz e, bu bölgede devam edeceğiz inşallah.
İnşallah birlikte daha güzel işler yaparız.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
سعلي ومرشحة.
عم تسعلي ومرشحة. Öksürüyorum bir de nezleyim diyor. كيف مرشحة؟ Yani عم يجعك حلقك؟
Ne kadar,
إيه.
حلقك.
ne zaman başladı?
من امتى؟
يعني صار لي يومين.
صار لك يومين. İki günden mi?
İki günden önce başladı. Evde başka var mı böyle şikayetler?
في بالبيت حدا غيرك مرشح كمان؟
لا.
Yok.
Tamam. Muayene etmem lazım.
Tamam. خلي Boğazı ağrıyormuş.
Aha.
Ondan sonra bir de öksürük varmış.
Aha. Başka bir şikayetin var mı? Karın ağrın, vücudunda başka ağrı.
سخنانة شيء، رجليكي، ايديكي، في شيء؟
لا.
Halsizliğin var mı vücudunda?
حاسة بظهرك، بوجع بظهرك أو بجسمك؟
لا.
Yok.
Tamam. Ateşin çıktı mı hiç evde?
طلعت سخونتك هاليومين؟
Üşüdün mü?
لا.
يعني طيب كيف بتعرفي انه ما طلعت سخونتك؟ يعني قستيها ولا شلون بتعرفي؟
إيه لا، بس ماما قالت لي ما سخناني.
ماما قالت لك. Ha, annesi demiş ki ateşe çıkmamış.
Tamam. Tamam.
Çünkü nereden biliyorsun dedim de annesi söylemiş ateş yok diye.
Aha. Tamam.
Şey boğazdan enfeksiyon gibi görünüyor.
Hı hı. Teşekkürler.
Soğuk.